Allah korudu maazallah sahibine başladı.
Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz diyorum. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diliyorum hepinize. Ve bugün sizlere daha önceden hediye almış olduğum süsleme aparatlarını tanıtmıştım. Bugün de sizlere onları nasıl yaptığımı göstereceğim. Daha önceden yapmış olduğum sütlaçlarımın üzerine koyaraktan işlem yapacağız. Öncelikle aparatlarımıza bakalım neler varmış.
Polisi oyalamak için uzun uzun telefonla bir türlü üfleyemedi.
Bir gülen yüz,
Bak gerçekten devam ediyorsun. Telefonu bırakıp
Edirne'de trafik ekipleri denetimde Onları durdurdukları araç sürücülerinden birine alkol kontrolü yapmak istedi.
bir yıldız,
Benim başıma geldi.
bir kalp,
Sürücü dakikalarca telefonda oyalandı. Polis baktı ki konuşma uzadıkça uzuyor, sürücüyü uyardı.
bir kahve fincanı,
Tamam, kapat telefonu istersen.
Bu kez de alkolmetreye bir türlü üfleyemedi.
Devam devam devam
bir kar tanesi
Devam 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 devam.
ve balon olarak var.
Emniyetine daha önce el konulduğu belirtilen sürücüye 1823 lira para cezası kesildi.
6 parça ürün var. Bunları şimdi yaptığımız sütlaçların üzerine koyaraktan şekillerimizi verelim.
Ama nedense hep bize denk geliyor.
Baksanıza hepsi nasıl tatlı, nasıl güzel.
Şişede ve vicdanda durduğu gibi durmalı diyoruz. Belçika'da ya acayip bir haber bu vallahi billahi. 3 rapçi yeni şarkılarını
Bu arada beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. Evet, 6 tane ürünümüz var.
Gözaltına aldılar. Sizin yaptığınız müziğe diye başlayacaktır mahkeme kararı.
İstediğiniz şekilde kullanaraktan şahane şekiller yapabiliriz.
Ellerinde silahlar markete daldılar. Çalışanları ölümle tehdit
Daha önceden yapmış olduğum sütlaçlarımı bir kısmını ben fırına attım.
Ve müşteriler korkudan onlar aslında klip çekmenin
Kalıp yaptım üzerine. Bir kısmını da sade olaraktan. Şimdi üzerine tutaraktan direkt tarçınını koyacağım.
üyeleri şarkılarını
İsterseniz çay süzgeci falan kullanırsanız daha güzel olabilir. Ama ben direkt koyacağım.
ellerinde tabancalarla hırsız gibi süpermarkete girdiler. Rapçiler market çalışanını bir süre rehin alıp kasiyere silah doğrultarak tehdit ettiler. Marketten hiçbir şey almayan grup üyeleri araçlarına bindikleri gibi olay yerinden kaçtılar.
Evet. Bir tanesini deneyelim. Siz de görün.
Ancak polis 3 rapçiyi yakalayarak gözaltına aldı.
Ben gülen yüzü şöyle ilk önce yapmak istiyorum. Üzerine koyuyorum.
Rapçiler
Ve tarçınımı direkt üzerine döküyorum dikkatli bir şekilde.
Çok enteresan şeyler oluyor dünyada. Çok kısa bir araya gidiyoruz.
Burayı süzgeç yardımıyla da yapabilirsiniz.
Yalnız olun.
Ben direkt döktüm. Süzgeçle de yapılabilir. Evet. Bakın nasıl güzel oldu. İkincisinde kahve fincanını seçtim. Bakın nasıl şahane oldu.
Adresi Vestel. Yeni yıla özel set alımında
Gerçekten çok güzel oldu. Çok da tatlı oldular.
300 lira indirimi kaçırmayın. Bu ve daha birçok fırsat
Şöyle üçüncüsünde yıldızı seçelim.
Vestel yetkili satış noktalarında.
Bakın. Hakikaten bakın bakın şu güzelliklere bakın. Şahane oldular gerçekten.
Hem kendilerini hem de çevrelerini aydınlatan insanlarla Umut Öyküleri başladı.
Sizlerin desteğine çok ihtiyacım var. Ufak bir tüyo da olsa bana desteklerinizi
Bir de kar tanesini koyayım. Kar tanesini pek yapamadım. Bu pek olmadı.
Yeni Umut Öyküleri Çarşamba ve Perşembe 12.45.
Balonu yapalım. Evet bakın bir de balon yaptım. O kadar güzel oldu ki anlatamam. Gerçekten şekiller şahane. Yaptığınız süslemede de çok da şık bir görüntü veriyor. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi de almak isterseniz zil tuşu var, basabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, afiyet olsun diyorum hepinize. İyi seyirler diliyorum.